Oğlum dikkat et bak düşüreceksin. Bak.
Bardak mı kırıldı?
Kusura bakmayın bizim çocuk.
Dur dur. Evet. Durum nedir?
Evet, içeride A noktasında parçalanan çay bardağı B ve C noktalarına yayıldı. İçeride en az 4 büyük kırık cam tespit ettik. Sayısız mikro parça da 3 kilometre karelik alana yayılmış durumda.
Peki siviller?
İçeride misafir statüsünde 2 erkek, 1 kadın, 2 çocuk olmak üzere 5 sivil var.
Evet, öncelikle içerideki kimsenin hareket etmemesi, gerekmedikçe nefes bile almasını istemiyorum. Daha sonra hava kuvvetlerinden gelecek helikopterle 2 adet çocuğu tahliye edeceğiz. Sonra biz ön kapıdan içeri girip büyük parçaları alarak işleme başlayacağız. Halıya ve kanepe altlarına sıçramış küçük mikro parçaları da daha sonra...
Oğlum niye süpürge getirmiyorsunuz? Efendim başkan hatta.
Sayın Başkan, süpürgenin torbası dolu olduğu için şu anda müdahale edemiyoruz. Ama 2 saat içinde yeni bir süpürge torbasıyla geleceğiz.
Baba komuta annem de onunla konuş.
Merak etmeyin, orada yalnız değilsiniz.
Hayatım telefonu lütfen sessize alır mısınız? Bak Şangay limanında bir günde bu kadar vapur sesi duyulmuyordur ya. Ne konuşuyorsunuz bu WhatsApp grubunda bu kadar hızlı ya da konuşuyor musunuz? Ya Buse'nin hoşlandığı çocukla ilgili konuşuyoruz. Tamam işte mesela Buse'nin hoşlandığı çocukla ilgili ne konuşuyorsunuz? Oho, o konu geçti, şimdi vizelerden bahsediyoruz. Ne ara değişti, daha 3 saniye olmadı.
Hayatım bunun çok basit bir formülü var. Saniye çarpı konuyla ilgili kurulan cümle sayısı eksi konuşmadaki emojiler bölü gruptaki kişi sayısı. Eğer sonuç 343,2 yani saniyedeki ses hızından küçükse konu değişir. Büyükse konu değişmez. Sıkıcı değildir.
Nasıl yani, siz WhatsApp'ta o kadar hızlı konuşuyorsunuz ki ses duvarını mı aşıyorsunuz?
Bir şey sandım. Bir şey sandım. Bir tanem dur, panikleme, sakin ol. Dilara aldatılmış da onunla ilgili konuşuyoruz şimdi. Alo bir tanem, ne yapıyorsunuz?
İyi bir tanem, oturuyoruz bir arkadaşla.
Ha, bir arkadaş, kim kimsiniz?
İkimiziz işte.
Anladım. Peki bir arkadaşın bir ismi var mı?
Bizim Deniz'deyiz işte ya.
Ha, unisex isim diyorsun. O zaman Deniz, hani sarışın olan mı?
Yok, sarışın olan.
Yok pardon, şey kızıl diyecektim.
Yok, ne alakası var ya?
Ha siyah saçlı şu okuldan olan.
Yo.
Ay pardon ya, karıştırdım, çocukluk arkadaşım değil mi?
Evet evet işte aynen.
Ha tamam. Tamam hatırladım ya, Deniz şey fasıla gittiğimiz.
Yok o değil o değil şey ya.
Ay pardon, şey tabu oynadığımız diyecektim ya.
Yok o da değil be, bak söyleyeyim dur.
Ha tamam, Deniz şu sevgilisine beş taş alan.
Aynen o pipisi var işte, için rahat et.
Tamam bir tanem, tamam hadi ben sizi bölmeyeyim o zaman. Hadi iyi eğlenceler size. Hadi görüşürüz. İkinci soruda Johari penceresini şekil çizerek açıklayacaksınız. Hani şey vardı, şey şeklindeydi de şeyden şey oluyordu, şeyin de şeyin de şey şeyler vardı. Hani hatırladınız? Ay çok yardımcı oldum. Tamam. Ay, cevabımı söyleyeyim artık, hadi yapın. Bugün çarşıda yürürken yanımdan geçen adamın biri bana ne haber dedi. Kim lan? Nerede? Nerede lan?
Ah sazanım benim. Nasıl da delirdi. Şuna bak, beni ne kadar önemsiyor. Bütün tadı kaçtı. Halbuki bugün hiç öyle bir olay yaşanmadı ki. Bana tarif et şu adamın. Bu robot resmini çizeceğim. Nerede kalem? Tamam hayatım, sen de çok sinirlenme. Ben de bir duş alayım. Olayın şokunu atlatayım üstünden. Nereden bulayım koca şehirde sana ne haber? Niye anlatıyorsun ki? Ne yapayım? Aşkım bornozumu gördün mü? Durdum lan kendi kendine. Bana mı lan bornozumla? Vallahi var ya bak. Allah tamam ya, çok sinirlenme. Tamam. Dün anneme senden bahsettim. V'si yok yani, konuşmadık ki öyle. Yani üstünkörü görüştüğüm biri var dedim öyle. İsmini bile söylemedim. Sıçtım mı ben? Üstün körü. Yani şuna inanmamı mı bekliyorsun? Anne ve kız, iki kadın telefonda şu şekilde konuşuyorlar. Anne görüştüğüm biri var. Pekala kızım. Ve telefon kapanır. Buna inanayım mı? Bu kadar. Yani yersen afiyet olsun, yemezsen kaldırayım, acıkınca yersin. Hadi gel gerçekte olanı izleyelim. Hadi gel gel gel.
Anne nerede kaldın sen söyle. Ha, 95'te kardeşi doğdu Konya'da. Ha evet, şimdi doğu görevine Ağrı Patnos'a çıkıyor babasının tayini. Burada önemli bir şey var. İlk bisikletini alıyor babası. Ha sonra kardeşi de tabi burada daha küçük.
Şunu sormak istiyorum. Yani son zamanlarda bana karşı olan hal ve hareketlerin değişti. Yani sanki benden hoşlandığını düşünmeye başladım. Doğru mu?
Gibi gibi yani.
Eğer öyleyse seni kırmak istemem ama hani ben sana karşı duygusal bir şey hissetmiyorum.
Olabilir. Normal bir şey.
Vay be, bu kadar mı? Yani senden hoşlandığımı nereden çıkarttın sayın gerizekalı falan demeyecek misin?
Tabii ki de hayır. Ne var ki bunda? Yani normal insan insandan hoşlanmaya bir beğeniler görecelidir yani.
Cidden takdir ettim. Böyle olgunlukta insan bulmak çok zor.
Bu sıradan bir şey. Elektrik tutmamıştır olabilir yani. Bu arada kahveni beğendin mi?
Böyle kahve güzel de böyle şey sanki biraz. Ne gibi?
Beni zehirledin. İlginç bir kahve değil mi? Sanki insanla konuşuyor. Sanki senden hoşlandığımı da nereden çıkarttın der gibi bir tadı var kahvenin.
I say my prayers to the phone, bless my city.
Haydari Bey, nasıl oldu olay? Şimdi oğlum benim yaşım 55. Benim küçük torun sağ olsun bana Instagram hesabı açtı. Buradan bir kadınla konuşmaya başladım. Bana cıplak foto atacaktı ama dedi senin esnaf mı değil mi olduğuna emin olmam lazım. Sağ elinin fotosunu çek gönder dedi. Ben sağ eli çektim gönderdim ama ön kameradan çekince sol gitti. Yok inanmadım dedi. Sol işaret parmağınla burnuna dokan onu çek gönder dedi. Yok inanmam dedi. Rulo halıyı al dedi, böyle önüne koy. Violonsel çalar gibi erik dalı gevrektir de bir video çek gönder dedi, gönderdim. İnanmadı. Telefon numarası istedi, verdim. Hangi kurumdan emeklisin dedi, dedim Bağkur, inanmadım dedi. Nüfus cüzdanı fotokopisi istedi, gönderdim. Vekalet istedi, imza yetkisi verdim. Eh dedi, şimdi biraz inan. Dedi birazdan cıplak fotoğraf atacağım derken benim bağ evinden bir telefon geldi.
Ağam dedi koş, senin mallara el koymuşlar, traktör, inek ne varsa götürüyor. Meğer bu hesap sahteymiş, benim imzayı kullanarak bütün malları üstüne geçirmişler.
Şimdi benim köpeğin pati verişini izleyeceğiz. Mata pati ver. Oha! Allah Allah ya! Bu benim köpeğin pati verişi.
Yaşınız 26. IQ testi sonucunuz 137 puan, 137. Oo, çok üstün zeka. Diğer IQ testlerimizi denemek ister misiniz? İsteriz. Aylık 137 dolar premium satın al, kredi kartı bilgileri bir saniye şurada 49.
Hoş geldiniz WhatsApp Monster severler. Bakalım bu hafta 8'er kişiden oluşan kız gruplarımız WhatsApp'ta kaç ayrı grup oluşturup birbirlerinin arkasından çaktırmadan sallayabildiler. Noterimiz Samim Bey'in onayladığı sonuçları açıklıyorum. Kırmızı takım 196. Çok çok iyi, çok iyi. Mavi takımsa 208 grup oluşturarak bu haftanın en samimiyetsiz insanları oluyor. Sözü önce kaybeden tarafa vermek istiyorum. Mine, siz de gayet ikiyüzlü bir takımdınız ama neden böyle oldu sence?
Evet, öncelikle mavi takımı tebrik ediyor gibi gözükmekten bir onur duyarım. Bu hafta bizim için çok zorluydu. Grup arkadaşlarımızdan iki tanesi regliydi. Gereksiz alınganlıklarla uygulamayı sildiler. Biz sürekli geri yüklemek zorunda kaldık. Çok vakit kaybettik ama haftaya daha dinç, daha samimiyetsiz, belki daha karaktersiz.
Anne, kaplan desenli tişörtün nerede?
Ne bileyim oğlum ben senin tişörtün nerede?
Ne demek ne bileyim ben? Bu evdeki bütün kıyafetler sana zimmetli değil mi?
Ara kaybettiğini ama koyduğun yere bak. Çünkü nereye koyduysan oradadır.
Neyse başka bir şey giyerim ben. Baba arabanın anahtarını verir misin? Çıkayım artık.
Yok hayır, alamazsın arabayı.
Ya her seferinde aynı şey. Yalvartma beni. Veriver şu anahtarı. Çıkayım hadi, gideyim arkadaşlarım.
Yaklaş ve öğüdüme kulak ver genç adam. Bir şey hayırsa hayırdır. Hep sen yüz veriyorsun bu çocuğa.
Ya ev ev değil, Atina okulu, gene felsefe yapacağınız tuttu ya.
Maaşlarımız savaşsın isterdim hanımefendi ama görüyorum ki siz silahsızsınız.
Yok canım, öyle mi? Ben olmasam bu evi bok götürür.
Bana mı kızarsınız ev halkı? Hiç ona sormadan ailenizi aldığınız bu garibandan mı dert yanarsınız?
Tam sen de bu kadar belli etme, yanlış anlayacak falan şimdi falan. Bak 19, 19. oldu yine bana bakıyor. Ya belki tanışırsınız ya. Şimdi hiç çaktırma çünkü kalktı buraya doğru geliyor, tamam mı? Yani
Değiştir değiştir konuyu değiştir çabuk. Ya şimdi mesela ben ofansif bir futbol ortaya koymak istesem Fernando Torres'le başlarım ama Torres de yani sakatlıktan sonra pek bir toparlayamaz.
Hanımlar affedersiniz. Eğer rahatsız olmayacaksanız size eşlik edebilir miyim?
Tabii. Oturabilirsin.
Başardım!
Dünyada bir ilk yaşandı. Bir kadın hoşlandığı çocuğun internet ortamı dışında tamamen gerçek tanışma girişimine basit görünürün saçmalığını kenara bırakarak pozitif yaklaştı. Dünya bunu kutluyor. Kuzey Kore lideri Kim Jong bugüne özel nükleer füze denemelerini durdurdu.
Ben yapamıyorum artık. O yüzden ayrılmak istiyorum. Ama seninle hiçbir alakası yok. Sorun bende. Sadece ilişkiye karşı bütün hevesimi, o heyecanı...
Bugünün geleceğini zaten biliyordum. Seni bir yere götürmek istiyorum. Hadi gel. İyi de biz hasta değiliz ki. <laughs> Siz klişeler için bütün sağlık problemleri fizyolojik olmalı değil mi? Hanımefendi beraberliğiniz boyunca ara sıra buraya gelerek değerli anı örnekleri bıraktı. Böylelikle yarın bir gün ilişkinizin değersizleştiğini hissettiğinizde buraya gelerek anılarla somut ilişki kurmanızı sağlamak için. Mesela beraber aldığınız ilk sakızın paketi tam 4 yıl önce. Vay be. Tam 4 yıl oldu. Çok örnek var. Mesela ilk beraber yediğiniz tatlıdan bir parça. Mesela laçkalaştığınız dönemlere ait ona ilk fırlattığınız sümükten bir parça var.
Bir şey merak ettim. Şu mavi şeyin arkasında ne var?
Çok masraf oluyor. Öğle arası burada yiyoruz. İşte hemşirelerden kim?
Nasıl yani? Şimdi öğle arası kök hücre merkezinde böyle küçük tüpte menemen falan mı?
Ne oldu, beğenemedin mi? Allah Allah. İmkan yok. Sen dolabı gazoz markalarından almadığımıza şükret.